Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu dersimizde e, sizle beraber dokuzuncu sınıf kimya dersinde e, bütün kimya kitabını bitireceğiz sizle beraber. E, toplamda beş dersimiz olacak. Bu beş dersimizde e, tüm konuları bitirmeyi e, hedefliyoruz. E, kimyaya yavaştan böyle başlayalım. Girelim. Kimyada ilk ünitemizde etkileşimler var. Kimyada zaten en basit başlayacağımız konu olur. Sonra kimyada dokuzuncu sınıfın en önemli konusu e, çeşitlilik. Sonra da en son sürdürülebilirlik konumuz bulunmakta. İlerleyelim. Arkadaşlar burada bizim kullanılan birimlerimize kısaltmalarımız bulunmakta. Zaten ilerleyen zamanlarda bize bunlar lazım olacak ama e, zaten yapacağımız sorulardan ya da kitapta verilen bize örneklerden zaten biz bunları hızlı hızlı e, kafamızda ezberleyeceğiz. Yani bunlara şimdiden hiç çalışmaya gerek yok. Arkadaşlar bizim bu şeyde hedefimiz normalde okulda hocalarımız e, uzun uzun an, anlatırken ben burada sizde sizin düşünme yolunuzu düşünerek e, en hızlı şekilde e, hızlı bir şekilde bitirmeyi hedefliyorum. E, temel uyarı ve güvenlik işaretleri var arkadaşlar. Bunları zaten sizin kafanızda düşünürsem e, bildiğimiz konular eldiven giy, kesici ve delici, şöyle kesici ve deli, delici e, cisim güvenliği, işte elektrik güvenliği, sonra gözlük kullan, e, sıcak cisim güvenliği filan, cartçut böyle e, bir sürü güvenlik şeylerimiz var. Etkileşimden e, yavaştan girdik. Arkadaşlar e, kimya e, genel dünya, evrendeki e, en önemli konulardan biri diyebiliriz. Zaten kimya, fizik, fen bilimleri zaten dün, evrenin her yerinde bulunan şeylerden. E, ilerleyelim biz yine devam edelim. Günlük hayatta kimya. Arkadaşlar günlük hayatta yine burada aşağıda örnekler verilmiş. Limon tuzu, çamaşır suyu, sıvı sabun, gazlı içecek, lavabo açıcı, karbonat, sirke ve diş macunu. Yani her bir alanda kimyasal ürünler bulunmakta arkadaşlar. Limon tuzu bize burada ne, e, ne amaçla kullanmamıza şey yapmış. Genel temizlikte e, değil tabi. Limon tuzu biz burada e, öz bakım için kullanıyoruz. Bazı insanlar e, limon tuzunu bunun için kullanıyorlar. Çamaşır suyunu genel temizlik, işte sıvı sabun, dezenfektan, gazlı içecek, yiyecek, içecek, lavabo açıcı, e, kireç çözücülerde, karbonat yine aynı yiyecek içeceklerde de kullanılıyor. E, temizlikte de kullanılıyor. Sirke yine aynı şekilde yiyecek içecekte de kullanılıyor. Bazı bölümlerde yine kullanılıyor. Diş macunu e, Genel temizlik içerisinde belki farklı bir bakış açıdan baktığımızda yine girebiliyor. Sonra e, mide ta- tabletleri yine ilaç kısmından girmiş bulunmakta. Yavaştan yine inelim. Arkadaşlar kimya zaten dediğim gibi yine her yerde bulunmakta. Dünyamızın her yerinde fen bilimleri e, kimyada alt bölümü olarak bulunmakta. Kimyanın alt dis- disiplinleri var arkadaşlar. Analiz, analitik kimya. Bu e, genel zaten kimya dediğinizde aklına gelen ilk e, ne geliyorsa o, odur kimya. Yani nicel ve nitel analiz yöntemleri kullanılır diyor. Bu maddenin bir maddenin herhangi bir element ve bileşiklerde meydana geldiğini bulmaya yarayan analiz türüne nitel. İşte bunun diğer bölümüne nicel denilmekte. Yani normal fiziksel olarak yaptığımız şeyleri analitik kimya diyoruz. Biyo kimya bizim insan ya da bir varlığın içerisindeki, yani biyo zaten şey demek, canlı demek, yani varlık demek. E, kimyada zaten bildiğimiz e, bir fen bilimi dalı. E, biyokimyada birleştirdiğimizde insan ya da varlık üzerindeki fen bilimleri kimyasal bölümleri deniliyor. E, organik kimya yine e, bu karbon elementlerine bulunan kimyalarda e, organik kimya oluyor. Anorganik kimyada karbon bulunmayanlara deniliyor. Fizikokimya yine aynı analitik kimya ile aynı şeyi amaçlıyor. Polimer kimyada bizim en küçük e, makromoleküllerin içerisinde bulunan kimyasal e, şeylere polimer kimyasal bölümü bakmakta. Kimya alanındaki kariyer olanakları: kimya endüstrisi, işte sağlık biyoteknoloji, enerji sektörü, gıda içecek şeyleri, eğitim, akademik çalışma, her türlü bölümden e, kimyasal alanda bir kariyer olanakları bulunmakta. Zaten e, ekstra yarışma olarak düşünürsek TÜBİTAK, e, ekstra Teknofest'te tam bilmiyorum da ama TÜBİTAK'ta da e, yarışmaları bulunmakta e, kimya alanında. Aşağı inelim. Aziz Sancar yine aynı kimyada e, ünlü bulunan insanlardan. Oktay Sinanoğlu da aynı şekilde. Aşağı inelim arkadaşlar. Burada kimya bilimine katkı sağlayan bilim insanları var. Cabir bin Hayyan, Ebu Bekir Razi, e, sonra Biruni, İbn Sina da kimyaya e, katkıda bulunan insanlardan. E, bunlar Türk olanlar. Altta da yabancı bilim, e, bilim şey, kimya bilimine katkı sağlayan insanlar bulunmakta. E, ilerlediğimizde burada e, bir tane sorumuz var. Buna göre hangi grubun ya da grupların tüm kimya, kimya disiplinleri uygulama alanlarına verdikleri örnekler doğrudur?
Arkadaşlar baktığımızda polimer kimyası uygulama alanı, uygulama alanı, uygulama alanı, uygulama alanları vermekte e, gruplarda. Hangi grubun ya da grupların tüm kimya disiplini hepsini doğru diyor. E, şimdi polimer kimyasına birinci gruba baktığımızda teflon. Teflon arkadaşlar e, polimer kimyasına girmez çünkü e, bu direkt kimya bölümüne girmez. Bu fiziğe giriyor arkadaşlar. Teflon şey oluyor. Bir e, civata tarzı bir şeyin bir yere sıkıştırılmasında e, bize yar, hızlı bir şekilde ya da kolay bir şekilde sıkabilmemiz için gerekli olan bir böyle bant tarzı bir şey teflon. Yani kimyaya hiç girmiyor. Birinci grubu direkt eliyoruz arkadaşlar. Bunları direkt eledik. Sonra e, plastikler girer. Plastikleri onayladık. Naylon. Naylon da aynı şekilde girmez. Kontak lens girer. Yine küçük, en küçük mo- mikromoleküllerden oluştuğu için. Anorganik kimya. Arkadaşlar dedik işte karbonatların olduğu şeyler. Zaten birinci grupta yok. Bunda var. Bunda var. Metallerde yok. Ama biz zaten ikinci grup, üçüncü grubu elemiştik. Birinci grubu da eledik. Bunlar gitti. Fiziko kimya. Ee, yine karbonat olması lazım. Karbonat bir zaten şeyi de gösteriyor. Ee, buzdolabının çalışması ekstra olarak yine girmez. İlk dördüncü grupta gitti. Organik kimya, fosilikatlar giriyor. Bu girmez. Boya yapımı girmez. Karbon bileşikleri girer ama burayı elemiştik zaten direkt. Yani ee, geldik aşağıya. Hangi grup şey? İkinci grup diye biliriz. Aşağı inelim. Burada yine ekstra e, kimyada işte bir gemi vermiş. Geminin üzerinde işte tehlikeli olan şeyler, ne gibi güvenlik önlemleri alınması gereken şeyleri söylüyor. Kimyasal maddelerin kullanımı ve güvenlik. Güvenlik aynı şekilde işte hatalı davranışları falan diyor. Bunlara öyle önemli bakmamıza gerek yok. Laboratuvar güvenlik kurallarımız bulunmakta. Zaten genel normal bir insanın bilmesi gereken kurallardan birileri. Ee, temel güvenlik uyarı işaretleri var. Arkadaşlar bunları zaten böyle önemli şirketlere gittiğimizde ya da hastanelerde görüyoruz. Patlayıcı. Sonra e, kıvılcım, ısınma, alev, vurma, çarpma, sürtünmeye maruz kaldığında patlayabilir tarzı şeyler de gösteriliyormuş. Oksitleyici, zehirli, yanıcı, parlayıcı, korozif. Korozif de işte elini tahrip edecek bir madde falan varsa korozifli alan diye geçiyor. Tahriş edici, vücudunu işte ya da solunumunu engellemek, engelleyen madde falan varsa tahriş edici alanda olduğunu gösteriyor. Çevreye zararlı maddeler normal. E, herhangi bir çevreye zararlı madde olduğunda alanına giriyor. Sağlık etkisi. E, sağlığını etkileyecek eğer bir şey varsa yine her şey girebilir buna. Çevreye zararlı madde bile sağlık etkisini etkileyebilir. Gaz, e, basınç altında gaz içerir işte normal radyoaktif maddeler, radyasyonla alakalı şey. Kimyasal depolama matrisi, e, ekstra olarak kimyasal maddelerin güvenli bir şekilde depolanması hem çalışanların hem de çevrenin sağlığını korumak için hayatına önem taşar. E, kimya depolarında kimyasal maddelerin güvenli depolama kurallarına aykırı şekilde stoklanmasının en önemli kaza nedenlerinden birisi diye de ekstra olarak geçmekte. Kimyasal depolama matrisi. Bu da önemli bir şey değil arkadaşlar o kadar. O yüzden fazla üzerinde kalmadım. Ee, burada kimya laboratuvarında kullanılan temel malzemeler var. Ee, Beher glass, Erlenmeyer. Bunlar zaten içerisine koyduğum e, kimyasal maddeleri koyduğumuz şeyler. Ka- saklamak için, saklamak için, ısıtmak için. Yine en sonunda e, saklamak ve içerisine e, kimyasal madde koymak için balon joje. Ayırma hunisi, e, işte sıvı sıvı karışımlarda dereceli silindir, sıvıların hacmini ölçmek için işte ne kadar fazla, ne kadar var. Soğutucu, ısıtmaya buharlaşan çözücünün gaz fazından sıvı faza döndürülerek geri kazanılmasını sağlamak, işte soğutarak e, maddenin halini değiştirmek. Huni, süzme işleminde ve sıvıların dar ağızlı kaba boşaltılmasında kullanılır. Cam boru tepkime ortamları arasında bağlantı kurumu, civa filan bununla kullanıyoruz. Büret, pipet ve termometre ekstra olarak bulunmakta. Aşağıda baget, deney tüpü, havan, kroze. Bunlar bilmediğimiz bir burada kroze vardır belki. Yüksek sıcaklıklı ısıtma ve yakma işlemlerinde kullanılır. Damlalık, spatül, piset. Bu yıkama şişesi, bu saf sularda filan çözelti için kullanılıyor. Ee, yani önemli maddelerde, önemli sıvı maddelerde kullanılıyor. Puar, e, pipetlerin arkasına takılarak işte bu çözeltinin çekiliyor işte içinde sıvı madde çektiğinde. Saat camı, ispirto ocağı, ıs-, e, bünzenbeki, ısıtma ve yakma işlemlerinde kullanılır. Spor, e, denge amaçlı kullanılan, üç ayak, ispirtonun üstüne konulan, kıskaç, e, çeşitli laboratuvar malzemeleri spora sabitlemek için, yani destek için kullanılan, amyantel, e, ısıtı çok sıcak olan bir şeyi tutmak için, süzgeç kağıdı katı sıvıları ayırmada kullanılır. E, periyodik tabloya geçtik arkadaşlar. Periyodik tablo zaten e, bizim şu an öne-, bilmemiz gereken ilk yirmi tane var. Buraya bizim te-, periyodik tabloya koymamışlar. İlk yirmiyi bilsek yetiyor şu an. Atom teoremi ve atomun yapısı. Arkadaşlar burada zaten yine Alton, e, Dalton şeyi var. Sonra Thomson'ın var. Rutherford ve en son, e, bizim, e, bin dokuz yüz on üçte genel en son verilen bir atom modelimiz bulunmakta.
Ee, bakalım bakalım daha burada size anlatmam gereken bir şey var mı? Ee, teoride zaten bu atom modelinin teorisinde en, en başta ne geçer diye e, bir teorimiz var. Modeller zaten söyledim, modellerin şeylerini, e, kim tarafından yapıldığını. Atomun temel tanecikleri var. E, en sonunda işte Bohr atom teorisi. İlk olan değil de bu üste çıkalım arkadaşlar, hemen size göstereyim. Arkadaşlar bu gösterdiğimiz Bohr'un e, atom teorisi. Gelelim aşağıya. Atomun üzerinde fazla durmamız gereken bir şeyler yok. O yüzden direkt geçtim. Atom orbitalleri, elektron dizilimi. Arkadaşlar biz bunu şimdiden öğreniyoruz. Bu normalde dokuzuncu sınıf konusu değil. Yeni müfredatta bu dokuzuncu sınıf konusu olarak geldi. Orbitaller bizim ikinci ünitemizde çok önemli, e, işimize yarayacak şeylerden birisi. İlk ünitede gösteriyorlar. Bu e, elektron yoğun olarak bulunduğu bölge atom orbitali. Atom orbitalleri belli temel enerji seviyelerinde bulunur. Yani burada enerji seviyesini, atomun enerji seviyesini biz burada orbitallerle gösteriyoruz. En küçük mesela S ile başlıyor. P, D, F diye gidiyor. Biz zaten S ile P'yi kullanıyoruz. En kötü belki D'yi kullanıyoruz arkadaşlar. İlk yirmiyi bildiğimiz için. E, ikinci ünitede zaten bunu anlatacağım size. Ee, ileriki konularımızda yine aynı S P dizilimleri var. İşte bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, sonra üç D sekiz. Öyleyle e, elek-, atomların e, enerji seviyelerini belli etmek için kullandığımız bir e, konfigürasyondur bu. E, iki burada temel enerji seviyesini, P orbital türünü, altıda en son e, atomun etrafındaki en son çemberdeki elektron sayısıdır. İşte burada da boş orbital, ya orbitallerin nasıl şekillendirmesi hakkında bilgilendirme verilmiş. Ee, ve ilkeler bulunmakta arkadaşlar. İlkelerde de işte her Pauli var. Sonra Hund var. En sonunda e, Aufbau var. Üç tane ilkemiz bulunmakta. Üç ilkenin ayrı ayrı şeyleri var. Mesela Pauli'de bu yuvarlağın e, ilk başta bir oku şöyle diyelim.
yukarı, bir oku aşağıya bakması lazım. Yani iki tane üst üste şöyle bakamaz. Sonra buraya geldiğimizde ilkesine uyar diyor. İlkesine uyar diyor. Uymaz diyor. Niye uymaz? Üst alt, üst alt, üst üst bakmış. Geçtik. Sonra ilkesine uyar, ilkesine uymaz diyor. Bakalım niye olmamış? Üst alt, üst alt, üst, üst, iki üst. Yine iki üst yapmış. Yine bu yüzden olmaz. Ee, aşağı geldiğimizde ilkesine uymaz diyor. Neden? Üst alt, üst alt, üst alt, üst alt, üst alt. Burada iki tane yine üst üst var. O yüzden yine Pauli dışlama ilkesine uymamaktadır. Hund kuralına baktığımızda arkadaşlar e, üst alt, üst alt, üst, üst, üst bu uyuyor. Uyumaz diyor. Neden uyumaz? Üst alt, üst alt, üst, üst, alt. Arkadaşlar biz sıralamayı yaptığımızda e, ilk başta üst alt, sonra diyelim üst, üst, bir tane daha şeyimiz var. iki S iki mesela bu bir S iki, iki S iki, iki P dört diyelim. Üst bakıyor. Üst bakıyor. Bir tane alt bakacak buraya. Yani ilk başta hepsi üst olması lazım. Sonra alta geçmek lazım. O yüzden e, bizim ilk yaptıklarımız üst bakması lazımken burada iki P üç vermiş ama alt tarafa bakıyor. Ve burada da yine alt tarafa bakıyor. İlk başta bizim üst tarafa bakmamız lazım. O yüzden uymamış burada Hund kuralına. Aşağı gelelim. Aşağı burada Aufbau ilkesi için ekstra şey vermemiş, örnek vermemiş. Aufbau ilkesi de ee, nasıl şey veriyor? Bir tane şey dolmadan diğerine geçemezsiniz arkadaşlar. Diyelim e, bu bir tanesini doldurduk. Bunu da doldurduk. bir S iki, iki S iki, sonra bir, iki, üç, iki P üç diyelim. bir, iki, üç. Sonra üç S iki geçtik. Burada yeni bir tane kutucuk açtık. Yeni bir orbital seviyesine geçti. Böyle yapamayız. Bu da Aufbau ilkesi için e, verdiğimiz bir kuraldır arkadaşlar. Gidelim başka ekstra, zaten periyodik tablomuz bulunmakta. Arkadaşlar biz nereye kadar? Aa, şu. Şu yirmiye kadar bilsek yeter. Bizim bilmemiz gereken şeyler burada. Buradan sonrası bizim işimize yaramıyor. Burada ne diyor? on yedi atom numarası. Burada sembolü, sembolün adı ve kütle numarası bulunmakta.
Periyodik tablomuzda. Yine periyodik tabloda yer bulma. Arkadaşlar bu diyelim bir S iki ilk baştaki e, bize bu satır şeylerini veriyor. iki de bizim gruplarımızı veriyor. Bu şekilde buluyoruz yani. Ekstra pardon. Hemen sayfamıza geri gelelim arkadaşlar. Aynen bu şekil. Ekstra yaptığımız bir şey yok. Mesela şurada en son üç D sekiz diyor. Dördüncü periyot. Çünkü en büyük hangisi ise en baştaki sayı o periyodudur. Ama ne olursa olsun şu en üstteki bizim şeyimiz olur. Grubumuz olur. Biz B kısımlarına hiç girmiyoruz zaten. O yüzden şu anlık oraya girmemiz. Pardon arkadaşlar. ikide bir çıkıyoruz. İleriki derslerimizde ee, bu orbital işlerini tamamen öğreneceğiz arkadaşlar. Orbitalle tamamen iç içe olacağız. Grupların özellikleri var. bir A grubu alkali, iki A grubu toprak alkali, üç A grubu toprak metalleri, yedi A halojenler, sekiz A'da soy gazlardır. Ee, bizim burada iyonlaşma enerjimiz var. İyonlaşma enerjisi de ne? Biz diyelim birisinden başkasına e, elektron ya da e, orbital verirsek iyonlaşma enerjisi oluyor. Mesela burada I E bir diyor. X artı artı E, e plus. İşte plus diyorum. E eksi. Eksi olduğunda sen karşı tarafa iyonlaşma enerjisi vermiş. Yani orbital vermiş oluyorsun. Bu birinci iyonlaşma enerjisi. iki plus diyor. İkinci iyonlaşma enerjisi. Sen iki tane orbital vermiş oluyorsun bu sefer. Onun için ikinci iyonlaşma enerjisine giriyor. Sen ne kadar orbital verirsen karşı tarafa o kadar iyonlaşma enerjisine geçiyor arkadaşlar. Elektronegatiflik de e, işte her bir şeyimizin, atomumuzun elektronegatif değeri var. Bu değerler e, bilim insanları tarafından ölçülüp veriliyor. Bu işte oran orantı kısmı var. Zaten göz önüne baktığımızda işte hidrojende otuz yedi atom yarıçapında oluyor. İlerledikçe işte satır gittikçe atom yarıçapı düşüyor. Ya da gruptan aşağı doğru gittikçe ee, işte sayım atom yarıçapı büyüyor. Öyle öyle bir sürü oran orantı şeylerimiz var elektronegatiflik için.
Ee, ölçme değerlendirme sorularımız var arkadaşlar. Bunları e, biz en son yani beşinci dersimizde bunların hepsini öğrenip tüm tekrar yapacağız arkadaşlar. Bugünlük anlatmamız gereken, yani bu derslik anlatmamız gereken konular bu kadardı. Ee, ben, ikinci ünitemizde de çeşitlilik, yani orbital konularına kovalent bağ, işte bir sürü bir sürü London kuvvetidir, bir şeyidir, meydir, bir sürü işimiz olacak ikinci ünitede. Ee, ikinci ünitemiz, yani bu ilk ünite basit diye ilk derste, birinci derste direkt her şeyi anlattım ama ikinci ünitemiz herhalde bir üç ders şeklinde olacak. Ee, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar.